Haremin ilk büyük darbe yemesi bin dokuz yüz dokuz.
Evet.
Yani Abdülhamit'in, ikinci Abdülhamit'in tahttan indirilmesiyle birlikte İttihatçılar bütün haremini dağıtıyorlar. Yani çünkü e, padişahın bir parçası olarak görülüyor. Sultan Mehmet Reşat onun yerine geçen kardeşinin zamanında harem küçülüyor iyice. Ve asıl e, haremin sona erişi Sultan Vahdettin'in yurt dışına çıkması üzerine.
Evet.
on yedi Kasım mıydı? on yedi Kasım mıdır yurt dışına çıkışı? bin dokuz yüz yirmi ikide.
on yedi Kasım, on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki, evet.
on yedi Kasım'da Vahdettin, Sultan Vahdettin yurt dışına çıkınca artık harem tamamen bitiyor ve şöyle bir problem ortaya çıkıyor.
Tamamen dağılmış oluyor.
Yani harem tabii orada duruyor. Refet Bele Ankara hükümeti adına İstanbul'a geliyor. Şimdi harem halkının masrafları var. Büyük tartışmalar oluyor, bunları biz mi çekeceğiz filan diye.
Ayrı bir hazine oldu.
Ee, nasıl?
Yani e, sarayın hazinesi, haremin özel bir bütçesi vesaire oldu.
Hayır, şey, şimdi iki tane hazine var. Bir devletin hazinesi var, bir de iç hazine var.
Bir de
Yani saray ve padişahın özel masraflarına göre.
iç hazine işte haremin
Ama tabii o dönemde savaştan çıkmış, ne hazine kalmış ne bir şey kalmış. Yani halktan toplanan vergilerle şey yapılıyor. Ee, tabii bu her harem dağıtılışında da mesela Abdülhamit'in harem dağıtıldığında akrabası olan akrabasının yanına gidiyor. O akrabası olmayan perişan hallere düşüyor. Şimdi aynısı bin dokuz yüz yirmi ikide de söz konusu. Biz daha önce çok ilginç bir şekilde yani Tokat'ta bir arkadaşım bulduğu bir mektubu yayınlamıştık Murat Bey'le.
Nerede onları ne yaptık?
Ee, oradaydı. Refet Bele zaman Refet Bele zamanında e, tabii bu ajanslar dünyaya geçiyorlar.
Efendim,
Harem dağıt, dağ, dağıtılıyor. E, kadınlar evlendirilmeye çalışılıyor çünkü aç kalacaklar. Avrupa ve Amerika basınında bu çıkınca iki tane e, Amerikalı Refet Bele'ye mektup yazmış. Biz birimiz yirmi üç, birimiz yirmi dört yaşındayız. Hareminiz dağıtılıyormuş. Şöyle güzel, narin e, bir haremden kadına talibiz. Ancak on sekiz yaşını geçmesin vesaire diye Pensilvanya'dan bir mektup gelmiş Murat Bey'in elinde şimdi. E, talip olmuşlar.
fakat bu mektup şeyden çıkıyor. Bir Amerikan gazetesinde Chance to get a good wife at bargain rates.
İlan çıkıyor.
Ee, şey, e, pazarlık
Haber çıkıyor ilan. Evet.
kelepir fiyatlara.
kelepir, kelepir fiyatına e, güzel bir e, eş alma şansı.
Ucuz cariye. Alabilirsin.
Diye şöyle bir haber çıkmış. Ondan sonra efendim bunlar The, The Honorable Refet Paşa, yani İsmet Meab, e, İstanbul'da e, Sultan'ın sarayındaki e, işte Şeref Meab, Şerafet Meab efendim e, Refet Paşa'ya diye bir mektup göndermişler.
Hı hı.
Şu, şöyle fotokopisini şey yapıyorum bunların.
Mektup da şu, biz iki genciz diyor. Biri kaç yaşındaymış?
Biri yirmi üç, biri yirmi dört diye hatırlıyorum ben.
yirmi üçüm öyle bir şey efendim.
Evet.
Bize ucuz cariye verir misiniz diyorlar. İş dönmüş dolaşmış ama utanç verici bir şeydir bu.
Evet.
Utanç verici bir şey.
Bu hale gelmiş.
Haremin o hale düşmesi.
Dramatik, trajik bir şey.
Tabii bilemiyoruz yani sonunda o harem büyük bir şey.
Tabii.
Yani oradaki kadınlar, harem ağaları vesaire perişan hale düşüyorlar. Tabii bir sistem değişiyor, bir rejim değişiyor aynı zamanda. Ve tabii e, bu Amerikalıların da isteklerinin nasıl şekilde sonuçlandığını bilemiyoruz. Mektupları günümüze kadar geldi.
Şimdi efendim,
Benim oynadığım ilk film Harem Suariye diye bir filmdi ve en etkilendiğim sahne, yani kendi oynadığım sahneler arasında e, Harem, Ferzan Özpetek şöyle çekmişti onu. Bir e, dışarıda bir yerde hmm. kışın e, kadınlar böyle bavullarıyla dağılıyorlar. Birilerinin ailesi dediğiniz gibi almaya geliyor.
Hı hı.
Benim de ben de böyle bakınıyorum etrafa. Ondan sonra haliyle yıllarca görmediğim insanları da tanımıyorum. Onların beni tanıyıp ya da bir şekilde bulması lazım.
Hı.
siz hangi roldeydiniz?
Böyle ben e, Çerkez Cariye'yi oynuyordum.
Cariye.
Nevres diye bir karakteri oynuyordum. Orada hakikaten oynarken bile insan kötü hissediyor. Çünkü e, o <coughs> kaybolmuşluk hissi yıllarca, yani otuz sene, yirmi sene ne kadar uzunsa tamamıyla kopmuşsunuz.
Evet.
Sonra birdenbire satılıyorsunuz ya da dağıtılıyorsunuz.
Doğru.
Şimdi efendim o filmi ben seyrettim.
Daha çocuk.
Ee, çok zaman geçti, söylemekte mahsur yok. Ee, o filmin yönetmeni film çekilmeden benimle temas kurmaya çok çalıştı. Ben uzak durdum çünkü önce hamam, arkasından harem, bunlar ucuz konular gibi geldi bana. Yani sanat filmi, oryantalist konu.
Oryantalist geldiniz.
Yani sanat filmi yapmak için mutlaka böyle bilmem ne ağırlıklı bir hamam veya bilmem ne harem yapmaya gerek yoktur. Onun için ben hatta bazı ortak dostlarımız vasıtasıyla çok şey oldu, ben hayır dedim. Filmi seyrettim, filme ben güldüm ondan sonra. Ne öyle bir harem vardır, ne öyle bir olay vardır. Hadise bu değil. <coughs> Bakın, bir padişah öldüğü vakit, klasik dönemde padişah öldüğü vakit eğer annesi hayattaysa, onunla beraber bütün hanımları, eğer hayatta değilse sadece hanımları, yani anne hayatta değilse hanımları, bunlar alınır, Topkapı'dan Eski Saray'a gönderilir. Eski Saray neresi? Şu anda e, Beyazıt'ta İstanbul Üniversitesi'nin <clears throat> olduğu mekanda e, bulunan eski ahşap saray. Oraya gönderiliyor. Hatta e, bazı valide sultanlar işte oğlu tahta ölür, başka bir çocuk e, padişah gelir, eski saraya gider ama o ölür veya öldürülür, başka bir oğlu tahta çıkar, geri gelir. Böyle Kösem de gitti geldi.
Hı hı. Tabii eski saraydan getiriyorlar.
Arada gidip gidip gelmeler olmuştur. Bu klasik dönemde böyledir. Ee, sonraki dönemde Ee, bir padişah öldüğü zaman yeni gelen padişah genellikle eskisinin hanımlarına ev, e, bir köşk, konak ama tabii hayır, padişah karısı hiçbir zaman evlendirilmez.
Evlendirme vesaire. Ha pardon, ben cariyelerden bahsediyorsun sanıyorum.
Hayır, padişah karısı hiçbir zaman evlendirilmez.
Tabii tabii ben cariyelerden bahsediyorsun sanıyordum.
Bir tek örneği vardır.
Hiçbir zaman demeyin ama evlendirme oluyor.
Bir tek örneği vardır onun bilinen e, Sultan Mecid'in bir cariyesi e, kızmış, evlendirilmiş fakat evlendirildiğinde hamileymiş.